Zaman nasıl da hızlı geçiyor değil mi Ayla?
Zaman geçiyor, hayat devam ediyor.
Ve gidenler gittikleriyle kalıyorlar.
Bardağın dolu tarafıyla teselli bulmak Rıza. Bu yaştan sonra bize düşen galiba artık bu. Kızımız, torunlarımız, her şeye rağmen yeni bir hayat kurmak çok zor. Ama başardılar.
Çok şükür. Yani gerçi bizden uzaktalar ama olsun.
Sana bir haberim var bu arada.
Ne haber?
Dede oluyorsun. Bir torun daha geliyor sana. Pınar hamileymiş. Bu sabah arayıp verdi müjdeyi.
Ne diyorsun sen Ayla?
Evet. Bir torun daha. Sevinmedin mi?
Ya, yani evet, evet. Bu harika bir haber. Hayat be Ali, hayat. Evet. Duydun işte, hayat böyle bir şey. Görüşürüz.